Merhaba arkadaşlar, Oya Aşkı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok tatlı bir model paylaşacağım. Böyle biraz çıtı pıtıya kaçıyor, böyle sıralı bir model. Ama siz ara mesafesini dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sizi bekletmek istemiyorum. Ben şöyle önceden biraz yaptım. Şu şekilde bu modelimizin yaprağı üzerine model yapacağım. Arasına da böyle fil dişi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yaptım. Siz dilediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> benim ipim kısaldı. İpimi takayım. Görüşelim. Evet, ben ipimi taktım arkadaşlar. Şimdi size buradaki yaprağın yapılışını göstereceğim. <clears throat> Şimdi bir tane zürafanın içine batıyorum. Bir yuva oluşturdum şu kadar. Şöyle. Şimdi içine geri giriyorum. <clears throat> Şimdi bunun içerisine 7 tane kirpik yapacağım. Bakın bu şekilde. Bu şekilde 7 tane kirpik yapıp geliyorum. Evet, ben 7 tane kirpiğimi yaptım geldim. Şimdi ne yapacağız? İpimi başa alıyorum. İplerimi çekiyorum. Bu şekilde. Şimdi buradaki kirpiklerin üzerine düğüm atıp yukarı çıkacağız. Ama her başa geldiğimizde şuraya bir küçük kirpik yapacağız. Göstereyim size. Şöyle. Bakın bu kadar. <clears throat> Sonra şöyle Biraz yavaş göstereyim. Yeni öğrenenler için faydalı olsun. Böyle. Böyle en sona geliyorum. Bakın arkadaşlar, böyle eksiltiyoruz. Şimdi tekrardan buraya geliyorum. <clears throat> Buraya yine bir tane küçük kirpik. Yine eksiltme işlemine devam ediyorum. Bu modeli ben çok seviyorum. Ağır bir model değil ama çok tatlı, çok şirin. Ben böyle modelleri çok seviyorum arkadaşlar. Herkesin zevkli şeyi farklıdır. Bunu böyle hediyelik yapabilirsiniz bu modelden. Çeyizinize de koyabilirsiniz. <clears throat> Sipariş de alabilirsiniz. Çok tatlı, şirin, çıtı pıtı bir örnek. Şimdi yine başa geldim. Tekrardan böyle küçük pırpır yaptık. Şimdi yine geri dönüyorum. Eksiltme işlemimize devam ediyoruz. Pardon arkadaşlar.
Yine geri geliyorum. Pardon, geri dönüyorum. Ve yine küçük bir tane kirpik yapıyorum. Bu kadar yavaş anlatmamın sebebi yeni öğrenenler için arkadaşlar. Yeni öğrenen arkadaşlarımız da var. Onlar için biraz kolay olsun. Yeni öğrenenler için bence çok iyi bir model. Böyle hafif, tatlı, kolay örneklerle başlayabilirler. Evet. Tekrardan geri döndüm. Yine bakın bitmek üzere. Şöyle sıfıra geldim. Tekrardan tepesine bir tane daha küçük kirpik. <clears throat> Bakın. Bu şekilde yaptık. Şimdi ne yapacağız? Bu yanları görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunların her birinin içerisine kontör yapıp aşağı ineceğim. Şu şekilde. Bakın. Hem bu şekilde ip kesip takmamış olursunuz. İşiniz hızlı yürür. Kes tak işlemi yapmadan. Şimdi buraya kadar indik arkadaşlar. Şimdi böyle yuvanın içine batıyorum. <clears throat> Bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Bakın. Şimdi arkadaşlar size bir de arayolumun çayırını da göstereyim.
Bakın. Bir tane zürafanın içine batıyorum. Bakın iki. Birinciye giriyorum. Buraya geliyorum. Sonra yukarı çıkıyorum. Bu şekilde bir tane daha göstereyim. Bakın çok basit. Evet, bakın arkadaşlar bu şekilde. Şimdi arkadaşlar ben biraz ilerleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben birazcık ilerledim, geldim. <clears throat> Şimdi hemen üst kısmına geçelim. Ben mavi ipimi iğneme geçirdim. Şimdi arkadaşlar bakın. Buraya düğüm atıyorum. <clears throat> Bunun içine minik pırpır yaptım. Kirpik neyse işte. Bakın böyle. <clears throat> Pardon. Tekrar üste geliyorum. Bakın. Sinek kanadı yapıyorum böyle.
Şimdi tekrardan içine giriyorum. Bu şekilde 3 tane düğüm olacak. 3. Ve sonra bakın bu şekilde. Şimdi buraya yanındakine tekrardan giriyorum. Ve yine aynı şekilde buraya sinek kanadı yapacağım. Bakın bu şekilde. Çok basit, çok kolay. Bunu herkes yapabilir. Ben bu videoyu en çok yeni öğrenenler için yaptım. Öyle yararlansınlar. Çok güzel bir model. Gerçekten bunu yengemde görmüştüm bu modeli. Sağ olsun. Güzel bir, bakın çok tatlı olmaya başladı bile. <clears throat> De tekrardan buraya. Yine bir tane kirpik içine batıyorum. Yuvaya iniyorum. Tekrardan üste çıkıyorum. Tekrar yuvaya iniyorum. Şöyle. Ve tekrardan 3 tane düğüm olana kadar ipim çıktı. <clears throat> Bakın şimdi tekrardan yukarı çıkıyorum. Bakın bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar ben bunları da başka renkte uygulayayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, modelimin bitmiş hali bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Çok tatlı, çok böyle şirin bir model. Yapmak isterseniz arkadaşlar Instagram'dan bana resmini atabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben ara yoluma şöyle küçük sık iğne attım. Siz ara yolunu dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben diyecek başka bir şey kalmadı. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Örneğimle ilgili yorumlarınızı, eleştirilerinizi yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Emeğime destek olun. Gerçekten bir video çekmek hiç kolay değil. Sizden desteklerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Modelimin bitmiş hali işte bu şekilde. Arkadaşlar şimdi bunu fiyat kısmına gelecek olursak bunu 55-60 TL yapabilirsiniz. Yine de sizin vicdanınıza kalmış bir şey. El emeğiniz sonuçta. Sipariş alan arkadaşlarımız için bir fikir olsun. Bu benim nacizane kendi görüşüm. Siz istediğiniz fiyatı verebilirsiniz. Çok zor bir model değil aslında gerçekten. Birazcık sıralı model, el uğraştırır. Zaten bu dünyada hiçbir şey kolay değil arkadaşlar. Bir şeyin güzel olması için emek vermek gerekiyor. Evet arkadaşlar, videomu sonuna geldim. Beni izlediğiniz için şimdiden size çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olun, destek olun arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet arkadaşlar.